Diksiyon nedir? Diksiyon, sözcükleri doğru ve etkili bir şekilde telaffuz etme, vurgu, tonlama, nefes kontrolü ve genel olarak konuşma becerisini geliştirme sürecidir. Diksiyon, konuşmacının iletişim becerilerini ve sözlü ifade yeteneğini güçlendirmeyi amaçlar. Diksiyon, doğru telaffuz, vurgu ve tonlama kullanılarak iletişimde anlaşılırlığı arttırır. Kelimelerin doğru bir şekilde telaffuz edilmesi net bir iletişim sağlar ve karşı tarafa düşüncelerin ve duyguların doğru bir şekilde aktarılmasını sağlar. Diksiyon aynı zamanda doğru nefes alma ve ses kontrolleri gibi unsurları da içerir. Böylece konuşmacı kendine güvenli ve etkileyici bir şekilde konuşabilir. Diksiyon aynı zamanda doğru nefes alma ve ses kontrolü gibi unsurları da içerir. Böylece konuşmacı kendine güvenir ve etkileyici bir şekilde konuşabilir. Için neler yapılmalı? Diksiyonun gelişmesi için birazdan söyleyeceğim adımları takip edebilirsiniz. Doğru telaffuz için sesli okuma yapabilirsiniz. Vurgu ve tonlama becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Nefes kontrolü ve ses kullanımını öğrenebilirsiniz. Diksiyon egzersizleri yapabilirsiniz. Online diksiyon eğitimleri alabilirsiniz. Diksiyon kursu nedir? Diksiyon kursu, diksiyon teknikleri ve güzel konuşma kurallarını öğrenmek isteyen bireylerin katılabileceği bir online eğitim programıdır. Bu kurs katılımcılara diksiyon konusunda kapsamlı bir eğitim sunar. Günlük hayatta kullanılabilecek pratik becerileri geliştirme fırsatı sağlar. Diksiyon eğitimi alan kişiler doğru telaffuz, vurgu ve tonlama gibi unsurları öğrenerek iletişim becerilerini güçlendirirler. Bu da onlara insanlarla daha etkili bir şekilde iletişim kurma yeteneği kazandırır. Diksiyon kursu katılımcılara ayrıca bir diksiyon sertifikası da sunar. Bu sertifika katılımcıların diksiyon eğitimini başarıyla tamamladıklarını ve bu alanda yetkinlik kazandıklarını gösterir. Özellikle iş görüşmeleri gibi iletişim odaklı durumlarda diksiyon sertifikası sahibi olmak kişilere avantaj sağlar ve profesyonel bir imaj oluşturulmasında yardımcı olur. Bu sayede iş hayatında daha başarılı olma şansını artırır. Diksiyon kursu bireylere hem kişisel hem de mesleki gelişimlerinde yardımcı olur. İyi bir diksiyona sahip olmak, güvenli ve etkileyici bir konuşma yeteneği kazanmanın yanı sıra iletişim becerilerini geliştirme fırsatı sunar. Bu da insanlar arasındaki iletişimi güçlendirir ve daha başarılı bir iletişim ortamını oluşturur. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve günlük vloglarımızı takip etmeyi unutmayın.